Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Dead Island bir çekiyorum. Hemen şöyle new game diyelim. Play diyelim. Logan'ı seçelim. New game diyelim. Yes diyelim. Arkadaşlar bu arada animasyonları atlayacağım. Yoksa aşırı pis uzun olacak video. Şöyle hemen başlayalım. My god. Bye bye. Bye bye. Şöyle birazcık loot yapalım. Bu açalım kapıyı. Oo, güzel. Kapıyı kıralım. Şöyle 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 kıralım. Tam paralarımızı alalım. Başka bir şey yok. Burada ne var? Işığımızı bir açalım. Bir şey yok. Işığımızı şurayı lootlayalım. Burayı lootlayalım. Ve koşalım. Hop. Geçiyorum buraları. Şuraları lootlayalım. Uy, burada da güzel loot varmış. Beleş para. Hmm. Koşturalım. Him. Anladık. Şuraya gelelim. Kapağı açalım. Şöyle. A- asansöre niye biniyoruz ki biz? Asansör falan düşer dememe kalmadı, düştü. Çok mükemmel. Al, asansörde kal. Mükemmel. O, bu, pu, pu. Hadi abi ya, ne yapacağım ben şimdi burada? Zaten etrafta bir sürü zombi var. Zombi sesleri de geliyor bayağı bir. Va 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 diye. Ama loot yapmazsak olmaz kesinlikle. Burada da güzel loot varmış. Koş. O loot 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 loot. O beleş beleş beleş.
Run mı? Kaç. Kaç. Cidden kaç. O geliyorlar. Aha kaçıyorum. Buralarda geçeceğim. Arkadaşlar bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Aha. Yandım. Bunu açacağım. Ne oldu şimdi? Ne oldu? Geç buraları. Konuşmaları da geç. Konuşmaları geçelim. Ha, kürek buldum. O zombiler. Yalnız adamı öldürecek. Aa, zombi yumruk yedim. Ben az önce zombiden yumruk mu yedim ya? Çok mükemmel bir yumruk. Aha. Pu. Hı, tekme. Bir de odun sallıyor ya. Allah kolum kaşındı. Abimiz ölüyor. Bir dakika. Abi sen onu halledersin. Tam başka kişi kalmadı değil mi? Ölmemiş. Ya öl lan. Öl. Heh. Tamam. Şimdi ne yapacağım? Ya konuşma geç. Acıdı bir. Geç buralar. Aa, level atladım. Okey. Envanterine bir bakayım. Oo. Oo. Dur ben şunu unique'leyeyim. Şunu da unique diyeceğim. Yok. Niye? Hı, bu. Pedal da çek. Wooden plank. Heh, bu. O beleş. Cam bununla konuşacağım. Geç. Heh. Start now. yüz otuz metre ben nereye gideceğim ya? Neyse yapacak bir şey yok. Koş. Koş çocuğum. Ah. Öyle gidelim. Ölü değil değil mi? Öl. Öl. Tamam öldü. Oo, kürek buldum. Biz neden adadan kaçmıyoruz? Oyunun adı Ölü Ada. O zaman adadan kaçın. Çok mantıklı. Yani bir tane bile gemi yok mu adada?
Ee, ha, bu kapı da açılıyor. Hı, yürü git. Of, tek yedi. O demir. O şeyi buldum. Adını unuttum. Demir bir şey bulmuş. Ee, başka kimse yok mu? Olmaz olur mu? Öl. Hı. Hı. Git lan. Hı. Başka kimse yok. Hmm, orada birileri var. Yürü git, yürü git, yürü git, yürü git. Ya abi yürü git kardeşim ya. Hmm. Öl. O ne? Yürü git gider misin? Şu da ölmemiş. Kafana attım mı bunu öldü. Şunları alayım. Şu demir şeyim nereye gitti? Ya demirim yok. Burada mı? Burada mı? Burada mı? Burada mı? Ha, burada. E abi. Burada ne var? Orada beleş enerji içeceği var. O guluk guluk. sekiz dolar buldum. Var, bir şey aldım. Ha, su buldum. Bir tane daha su buldum. Ne? Bana ne? Ben gidiyorum. Görevimi bitirmem lazım. Şurada nereden gideceğim ben? Ee, ha geri döneceğim şimdi. Arkadaşlar bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Yani baktım. Arkadaşlar şey izleyenler şey e, adını unuttum. E, izleyip abone olmayan kullanıcılar e, efendim neydi? üç yüz altmış iki kişiydi. Yani onlar da abone olsaydı sanırım altı yüz elli kişi miydi neydi, öyle bir şeydik. Bakmıştım. Onlara çok teşekkür ediyorum abone olmadıkları için. Ya ben nereye gideceğim? Ya ben yanlış yere gitmişim. Buradan gitmeyecekmiş. He, buradan gideceğim. Koş. Yalnız bayağı zombi çıkmıyor karşımıza ya. İyiyiz, rahatız şu anda. Arkadaşlar bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Pu. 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 Öl. Başka zombi yok değil mi? İnşallah yoktur. Çok harcamayacağım şeyleri. Şöyle full tekmeyle dalacağım çoğunlukla. Hmm.
Hmm. Hmm. Hmm. Hmm. Hmm. Hmm. Hmm. Hmm. Hmm. Bir toplayalım staminamızı. Uf. Tak. Öldü para. Öl. Para çıktı mı? Güzel de para çıktı. Ha bu ne? Zombi tabi, ne olacak? Hmm. Puh. Öl. Tamam, ölmüş. Öl. Hmm. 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 Tamam. İlk gördüğüm kişiye fırlatacağım. Ha. Ben bunu arkalayacağım. Puh. Hmm. Yürü, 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 yürü. Benim bir kere metal borum var. Şunu alalım ha şöyle. Şuradan enerji içeceğimizi içelim. Şuradan kapıyı kıralım. Ha, olmadı. Şuradan kapıyı kıralım. Mouse oynat oynat oynat. Oo, böyle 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 böyle. Kapıyı da kırdık mı şöyle. Orada gürek var. Ama güreğe gerek yok. Bunu açacağız. Buradan enerji içeceğimi içeyim. Hmm. Sıkıntı kişi var. Hmm. Tamam, öldü sanırım. Metal borum da burada. Şimdi nereye gideceğim? Buradan da nereye gidiyorum ben ya? Şunu da lootlayalım. Bura nere? Ee, burası sıkıntı. Orada bir tane zombi vardı. Hop, görmedi beni. Hı. Aldım. Tamam, bu ev temiz şu anda. Şu kapıyı da kıralım. Zaten kapılar tahtadan basit kırılıyor. Yani demirden olacak değildi ya zaten. Bana böyle vuracağı. Aa, ben... O altıma bıraktım. Ölüyordu. Kalp krizinden gidiyordu. Aç burayı. Burada ne var? on üç dolar beleş. Tamam, burada başka bir şey yok. Şu zombiye fırlatacağız. Ha, bu zombi değilmiş. O bıçak buldu. Ee, invantörüm birazcık fazla dolmuş sanırım. Şunu ben yine küpleyeyim. Ben bu değil, bu değil. Ben ne alacağım biliyor musunuz? Şu bıçak nerede? E, bıçağı ben de alamadım değil mi? Niye alamıyorum bunu? Bunu da yine küple.
Bunu cancel. Bunu cancel. Bunu cancel. Şimdi alabiliyor mu? Yine al. Ne var abi, geç ya. Çok konuşma. Bu ne? Rusty pipe. Ha, ne alacaktım ben orada da öyle el işareti göster. Bu ne? Ha, pasaport aldım. Şimdi geri gideceğim. Koşalım şöyle hızlı hızlı bitirelim. Sen yoktun ben buraya giderken. Üstünden de on dolar çıktı. Ee, bir dakika, benim bir şey seçmem lazım. Burada nail plank falan değil. Böyle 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 böyle. Ee, ben bir molotof atacağım. Evet, molotof. Hı. O molotof attım. Yanıyorlar şu anda. Ölün. Tamam, yanıyorlar. Oo, bu da yandı. Tamam, molotofumuzu da kullandık. Aa, ne oluyor? Ee, şuradan da biz bir şey seçelim. Mail plank seçelim. Şuraya koy. Güzel çivili. Şuradan şöyle koşturalım. Şöyle koş koş koş. Sen yaşıyorsun biliyorum. Hmm. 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 Öl. Öl. Biri mi geliyor? Hmm. Yürü git, yürü git, yürü git. Şu görevi bitirip bence videoyu bitirelim. Çok da uzun olmasın video. Şuradan şöyle zıplayalım. Aa, bla bla. Öl. Şuradan şunu da lootla. Giderken de her yere lootluyoruz vallahi maş. Ya yürü git. Hmm. Hmm. Ben biraz yumrukla oynayacağım ya. Çok eşyamız var. Yumruk da iyidir. Şöyle yürüyelim. Koş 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 koş. Bu yaşıyor mu? Yaşamıyor değil mi? Evet. Ee, gidelim. Şimdi geleceğiz. Şu şekilde.
U dört yüz X P daha kazandık. Şimdi şuradan kupamızı da alalım. Şimdi bu görevi bitirdik. Skills'lerimi survive mı yapsam? Combat mı yapsam? Free mi yapsam? Ben bir free'ye bir basayım. Şu şekilde. Evet. Yes. Tamam, başka upgrade'im kalmadı arkadaşlar. Şöyle şuraya şu kapıyı kapatalım. Tuvalete geçelim. Tuvalette bizim depresyondaki abimiz var. Onunla beraber O B C'ye geçilmiyor. Doğru. Arkadaşlar hepinizi seviyorum. Bay bay.